Merhaba. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Kuğulu'da Taha ile beraber oturuyoruz ve Taha ödevini yapmamış ve son testin tarihi bugün 12'de gece.
<laughs> Bir saatim var.
Bir saati kaldı ve yapıyor şu anda ve bitti bayağı yani. Çok az kaldı. Öyle. Kuğulu'da sessiz sessiz oturuyoruz.
Kuğulu'da buluşalım.
Kalpsizin biri demişsin hani.
Biri demişsin hani bari yorgun parkın. Sokaklarda ayak sesleri.
Abi 18 olacağım. Allah'ım ben çok heyecanlıyım. Niye kimse mutlu olmuyor 18 olduğunda?
Vaktime karşı. Abi hayatında hiçbir şey değişmiyor çünkü.
Değişmesin, 18 olacağım.
Hatta bence kötü bir şey yani. Ben büyümek istemiyorum.
<laughs> Tamam da o ayrı o ayrı.
Bayağı 19 olacağım 2 aya.
Doğru.
Ve 20'ye bir yıl demek yani. 20.
Sonra 20 olunca da aslında 30 yaşında olmuş oluyorsun.
20 demek artık teenage değilsin demek. Çünkü teen zaten 10'lu yaşlar yani.
Bence bu arada Sude Alkış'ın son podcast'ini dinledin mi?
Hayır.
Sude Alkış'ın podcast'ini, evet.
Tuğba'yla olan mı? Dinledim.
Onda şey diyor mesela. Bence hayat yani hayata şöyle başlıyorsun. Üniversiteden sonra ilk yaşın mesela öyle oluyor. Tek başına olduğun mesela, çünkü aile evindeki hayatın farklı bir hayat. Yani orada aslında kendin olmuyorsun diyor.
Zaten.
O yüzden aslında şu an bir yaşındasın.
Abi benim şu an hazırlığı atlamaktaki temel sebebim okulu erken bitirmek ve kendime ait bir hayat edinmek yani.
Bir şey diyeceğim abi, 15 tatilden sonra atlayabiliyor musun yani?
Ben hazırlığı zaten atladım gerizekalı.
Doğru lan.
<laughs> Ben zaten bölümdeyim. Niye bunları yapıyorum zannediyorsun?
<laughs> Doğru.
<laughs>
<laughs> Allah'ım delirdim. Benim de YouTube kanalım var bu arada. Belki bunu oraya koyarım.
Kütüphane vlogunu sen mi attın, Gülşah mı attı?
Gülşah ama benim de YouTube kanalım var.
Tamam.
Ama ben çok sanatsal videolar çekiyorum.
Gülşah'ın editi o kadar güzeldi ki bu arada.
Komik olmuş bu arada.
Abi çok güzel olmuş yani.
Evet. Sadece bence ki benim kişisel bir yorum. Belki bunu insanlar daha iyi bulabilir. Çok fazla TikTok sesi koymuş.
Güzel işte o. Güzel kısmı o zaten.
Bilmiyorum, ben bunu bir tık şeye buldum. Garip buldum.
Yok.
Evet. Bunu da YouTube'uma atayım lan. İlk insan, ilk kendimin olduğu video.
Ne atıyordun ki?
<laughs> Çok komik videolar gösteririm kapattıktan sonra. İsmim de nalbeki. Nalbeki'nin anlamını da şu an açıklıyorum. Nalbeki hani kırmızılı çay altlıkları oluyor ya. Biliyor musun?
Evet.
Ona nalbeki de. Onun bir özel bir ismi varmış. O nalbeki.
Kırmızı çay altlıkları mı?
Hani böyle desenli oluyor ya. Türklere özel galiba.
He, tam böyle çini gibi bir görüntüsü var.
Evet. Onun ismi Nalbeki'ymiş.
Wow.
Evet. Çok ben bunu mesela öğrenme şok oldum. Bunu bir yerde kullanmam gerek dedim ve bunu YouTube kanalımın ismini koydum.
Okay. Hey sister. Na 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 na. Evet öyle işte arkadaşlar. Çok komik. Birazcık da Kuğulu'yu göstereceğim size.
Tüm gün uyumak olan, yedi yönünde yemediği arkasında bir ev kedisi olarak dünyaya gelseydim diye düşünmüşüzdür. Peki bu düşünce kedilerin hiçbir sorumluluk taşımamasından mı kaynaklanıyor yoksa kendilerini oldukları gibi kabullenmelerinden mi? John Gray'in Kedi Felsefesi, Kediler ve Hayatın Anlamı kitabında bu sorunun o cevabı oldukça ilginç bir şekilde veriliyor. Kediler insanın anlam arayışını fark edebilselerdi muhtemelen bunun abesliği karşısında keyifle mırlarlardı. Soğuk kedi olduklarından dolayı hayat zaten onlar için yeterince anlam ifade eder. İnsanlar için ise kendi hayatlarını aşan bir anlam aramadan edemezler. İnsanın kendini diğer canlılardan üstün gördüğü, düşünebilen ve irade sahibi bir varlık olduğu söylenir.
Utanma utanma.
Ancak ne oldu da hayatı yaşama ve anlamlandırma konusunda bu tür yumakların gerisinde kaldık. İzin verin cevabı ben vereyim. Bu çok ChatGPT bir cümle ama neyse. Kendimizi birilerine ya da bir yerlere kabul ettirme çabası içinde değiştirdik. Kalabalık bir partide parlayan bir disko topu gibi bizden ışık saçıldıkça parçalandık.
Taylor Swift göndermesi.
Bizden ışık saçıldıkça parçalandık ne demek lan, bu anlatım bozukluğu değil mi?
Değil değil, devam et.
Fakat bizi taramaları gereken zamanlarda bile o ilgiyi yeterli hissetmedik ve tüylerimiz etrafa dökülüp zayıflandığında da kendimizi suçladık. Etrafa dökülüp tamam. Kediler ise kendi mutlulukları için mevcut hayatlarını yeterli görürken biz sürekli daha iyisini, daha anlamlısını aradık. Belki de bu yüzden hayatı huzur içinde yaşayan bu küçük öğretmenlerin bize sunduğu dersleri duymazdan geldik.
Küçük öğretmenler de kediler.
Kedilerden farklı olarak insanlar arasındaki ilgi genellikle saflıktan uzaktır. Bir amaç doğrultusunda yönlendirilir. Gerçekten samimi olduğunda bile sorgulamadan kabul edilmez. Kedilerin bize göre kibirli görünmesinin sebeplerinden biri de budur. Peki hak ettiğimiz değeri kabul etmek gerçekten kibir midir? İlginç bir şekilde kendini beğenmişliklerine rağmen kediler son derece iyi dostlardır. Sadece güvenilir sessizlikleriyle değil, aynı zamanda sahte sözlerden uzak oluşlarıyla onlarca insan arasında bize en doğru şekilde eşlik ederler.
Bir kameraya bak.
Parlayan gözlerinde kendi yansımamızı görürüz. Belki de kedilerin karanlıkta parlayan bakışlarında kendi karanlık arzularımızın yansımasını buluruz. Abi aynı cümleyi tekrarlamış gibi şu anda.
Bir şey olmaz, devam et.
Devam etmiyorum lan, dur bunu düzeltmem lazım. Kapat artık.
Evet arkadaşlar, şimdi Taha'nın sınırı olması gerekiyordu. Yani 500 kelime olması gerekiyordu.
500 kelime olması gerekiyor, tamam mı?
Ve sabahtan beri 493, 490, 460 ve şimdi çıkacak.
Bekle. Hazır mısın? 534. İşte budur.
Buraya şey efektleri koyacağım diyeceğim de koymayacağım için demiyorum.
Ya Rab.
<laughs> Başardık arkadaşlar.
Ya Rab çok şükür.
Bilkent isteyenler için Taha'nın YouTube kanalını buraya koyuyorum. Şir oluyor galiba.
Gelmeyin.
<laughs> Yani eğer ki Bilkent, bilmiyorum. Ne demek istiyorsun Bilkent hakkında?
Bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Hayatım, sosyal hayatım kalmadı gerçekten.
Ama yani ne bileyim, İstanbul'dan hangi üniversite olur? Gerçi İstanbul'da hangi üniversite olursa sosyal hayatında olurdun yani.
Boğaziçi, İstanbul'da herhangi bir üniversite değil bu arada. Boğaziçi. Bilmiyorum. Bu arada fazla abarttığımı fark ettim Boğaziçi'nin gerçekten.
Bu arada bir de şey, bence şu anda da fazla abartıyorsun.
Kampüsü bayağı küçükmüş lan.
Bence sosyalleşebiliyorsun gayet de.
Evet. Evet bu arada gayet sosyalim, yalan söylemiyorum.
Ben bir de sosyal olmayan insanları gördüğüm için şey oluyorum yani.
Ya hayır ama. Mesela o kadar yorgun hissediyorsun ki çünkü yapacağın hiçbir şey bilmiyor. Al işte abi 22.48'de Türkçe ödevi yetiştirmeye çalışıyorum. Çarşamba vizem var, cuma quizim var. Ondan sonraki hafta siyaset midterm'im var.
İsyan. Ya hayat çok zor.
Neyse şunu bir göndereyim de <laughs> rahatlayayım.
Bye bye.
Rahat bir uyku çekebileceğim sonunda.
İnşallah.
Gidiyoruz. Kuğulu'dan ayrılıyoruz. Evet. Hayat bitti. Hayat bitmedi. Tam tersi şu an başardın ve iki <laughs> YouTuber falan.
Başardın da buluşmamız da bitti yani.
Ha.
Buluşmamızın hepsi Türkçe ödevine geçti.
Olsun ya, eğlenceliydi. Merhaba.
Spotify bağlıyken video çektiğimde bu telefondaki video sessiz oluyor. O yüzden paylaşamıyorum da.
O kötüymüş. Başka bir şey.
Let me just say this.
Aynen tabletten evet.
Tabletten falan açmam lazım.
And still there never seems to be a single penny left for me.
That's too bad. In my dream I have a plan.
I had a plan.
The last
Yandan araba geliyor mu?
Yok.
And I have a